Merhaba arkadaşlar. Burada hepinize günaydın. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Bu gördüğünüz yer park alanı. Şu gördüğünüz yer park alanı ama şu anda boştur. Park yapılmamış. Eğer burası park yapılırsa yapılsın. Eğer yapılmazsa buradaki bir tane iş adama versinler ki bir iş adamı burada iş kursun. Buradaki Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan halk gelsin burada çalışsın. Yani bir iş adamı buraya 30 senelik ve 20 senelik bir hibe yapılabilir, verilebilir. Tabii ki komple değil, şu gördüğünüz yer bu alan komple boştur. Yani bu alan niye boş kalsın ki? Zaten park yapılmamış. Yani boş kalmaya gerek yok. Eğer burada bir fabrika kurulsaydı buradaki halk da gelip burada çalışırdı, kendi işini görebilirdi. Mesela burada yeni evlenen kişiler bir ay veya bir hafta, 2 hafta buradan durduğu zaman direkt İstanbul, İzmir, Ankara, Adana ve diğer iller, diğer şeylere gidip çalışıyorlar. Yani boşu boşuna ne gitsinler ki? Baksanıza buradaki bütün arazi boştur. Yani bu arazi boş kalmasın. Buradaki insana faydalansın. Yani boşu boşuna niye burada kalıyor? Şöyle görüyorsunuz. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi, CMT arka tarafı oluyor burası. Yani adres olarak net görünsün diye bir çevreyi göster size zahmet. Şöyle görüyorsunuz. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Yani buradaki arazi boştur. Yani bu arazi neden boş kalsın ki? Burası belediye parkıdır. Eğer belediye parkı yapılmazsa bir iş adamı gelsin burada kendine bir iş kurusun, buradaki halk da çalışsın. Mesela çorap olabilir, ayakkabı fabrikası olabilir veya her türlü fabrika olabilir. Yani buradaki boş kalmasın. Bu arazi buradaki halk faydalansın. Boşu boşuna böyle beklemesin. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ben buradaki iş adamlarına sesleniyorum. Yani eğer gelip burada fabrika kurmak isteyen kişiler varsa gelin, ben size yardımcı olurum. Her türlü Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nde yerler, arazi var. Yani size yardımcı olabilirim. Hiçbir sorun, sıkıntı yoktur. Şöyle görüyorsunuz. Buradan boş bir arazi var. Belediye aittir. Belediye gidip size yardımcı olabilirim. Şöyle görüyorsunuz. Eğer tabii ki gelmek isteyen veya burada kendine iş kurmak isteyen gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.